Çünkü tabu olan şeyler üzerine düşünülmez. Ben de dinin esas itibariyle ibadetlerin düşünmeyi engellemek üzere zaten vaz edildiğini ve düşünmenin değerli bir şey olmadığına yönelik çok kadim bir kabulün bulunduğunu kanıtlamaya çalışacağım. Çok tuhaf gelecek ama ilginçlik olsun diye söylemiyorum. Ben böyle şeylerden hoşlanmam. Yani konuları skandalize e, et, etmek benim işim değil. Bunu yapmadım. E, istesem e, e, alasını yapabilirdim. Üstelik gençken yapabilirdim. Dolayısıyla skandalize etmek için söylemiyorum. Ama üzerine düşünmemiş birçok konu vardır. Bakın bir tanesi ibadetlerdir. İşte millet diyor ki ibadetler yapmak içindir, düşünmek için değil. E doğru. Yani namazın üzerine düşünmeniz istenmez ki sizden. Namaz kılmanız istenir. Ben e, zaten İslam'ın kendisi e, adındaki e, adındaki İslam kelimesi teslimiyetten gelir. Esas olarak mümin, düşünen, soru soran, itiraz eden, kurcalayan bir adam değildir. İmanda sükunet vardır, teslimiyet vardır, soru sormamak vardır. En saçma olana bile doğrudur demek. Ee, Semi'na ve eta'na. İşittik ve itaat ettik. E doğru. Bu mümin tavrıdır. Kur'an'ın da önerdiği bir tavırdır. Ama işittim ve biraz düşünmek istiyorum demek hakkımız değil mi? İşittik ve itaat ettik. Bir müminden beklenen en standart davranıştır. Ve bunda hiçbir kuşku yoktur. Teslimiyet, rıza, inkiyat, boyun eğme esas itibariyle bakın abd kelimesi kullanılır. Abd köle demektir. Abdın zıttı Rab'dır. Yani Tanrı karşısında kul bir köle gibi boyun eğmek ve kendisinden istenileni soru sormadan yapmak durumundadır. Övülen e, mümin karakteri budur. Bir köle karakteridir. Bunda hiçbir kuşku yok. Ayetler bunu doğrular. Hadisler bunu doğrular. Ulema bunu doğrular.
Ve ben de yıllarca böyle kabul ettim. Böyle inandım. Hala böyle kabul ediyorum. Ama bu davranışın ne kadar mümkün e, olduğunu ve bunun sınırlarının e, bu sırf böyle kabul ettiğim takdirde bazı sorunlara yol açtığını biliyorum. İbadetlerin ne yararı vardır? Ne işe yarar ibadetler? Bunun düşünmeyle falan alakası yoktur. Yani o yüzden e, ben yıllar evvel Türkçe ibadet falan dediklerinde dedim ki ya namazda esas olan düşünmekten kurtulmak zaten. Yani ayetlerin anlamını bilmeden e, okuduğunda namaz kılan daha çok kendini şeye verir. Eğer düşünürse e, kafası karışır. O yüzden e, ibadet genelde huzur makamıdır. Oruç da öyledir. Bugün hatta bir iki soru sordum. Ben kendimce espri yaptığımı düşündüm ama anlaşılmadı. E, mesela oruçluyken insan düşünebilir mi dedim. Ne düşünemez. Düşüneni ben görmedim. Kitap okuyabilir mi? Ders çalışabilir mi insan? Olmaz. Peki iftar yaptıktan sonra? E gitti yirmi dört saat. Yani, yani düşünmeye ara verme ayı mı Ramazan ayı?